Walking away, your words are lost on me. It's taking everything not to turn around. Throw it away. See if you'll let go of me when you're not holding me. I can see it now. Hey, you when I lose, but if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. I'm gonna lose it. I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. I'm up all day, all night, we playing our last fight. Now in hindsight, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. Yeah, kinda hate myself sometimes. Everything was on the line. Didn't wanna be the one who had to say it. No, I can't rewind the time. Promise I'll put down my pride. Don't look back because I mean it when I say it. But if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. I'm gonna lose it. But if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. I'm gonna lose it. I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna lose
Herkese yeni bir vlogdan merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizi en son kahvaltı hazırladığım kısımda bıraktım sanırım. Pazar günüydü. Bugün günlerden pazartesi. Biz pazar günü kahvaltı yaptık. Sonrasında kamerayı yanıma alamadım. İşimiz çıktı. Dışarıda birkaç işimiz vardı. Onları hallettik. Arkadaşlarımızla görüştük vesaire falan derken kamerayı da yanıma alamadım. Dedim ki artık yarın işten sonra geldiğimde kamerayı açarım. Bugün çünkü bir şeyler de hazırlayacağım. Yemek falan da yapacağım. Size de bir merhaba diyemedim. En son yaptığım kahvaltıyla, hazırladığım kahvaltıyla bıraktım sizi. Özledim de bu arada video çekmeyi. Çünkü bir hafta evde kaldığım sürede birçok video çektim. Onlar çok birikti. Onları editleyip editleyip atıyorum. Yani yaklaşık bir 5-6 gündür video çekmiyorum. Özledim açıkçası. Yorumlarınızı falan da okuyorum. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Instagram'dan da artık dönüşler almaya başladım. İnanılmaz mutluyum bu durumdan ötürü. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Yeni gelenleri de buradan kocaman öpüyorum. Instagram'dan da desteklerinizi bekliyorum. Bugün ne yapacağım hemen ondan bahsedeyim. Ben dün akşam evimi tamamen sildim, süpürdüm. Yani pazar günü öğlen dışarı çıktık kahvaltı yaptıktan sonra sizinle birlikte kahvaltı hazırladık. Sonrasında dışarı çıktık hazırlanıp duş falan aldım. Evi temizleyemedim çünkü acil çıkmamız gerekiyordu. Akşam geldiğimde saat 9.30-10 falandı. Video açamadım çünkü çok yorgundum. Hemen evi süpürdüm, sildim. Berkay birlikte balkonları yıkadık vesaire. Yani çok iş yaptık. Şimdi de yüzümü falan makyajımı bile çıkartmadan hemen kamerayı açayım dedim. Öyle her anımı size paylaşmak istiyorum. Güzelce bir evi temizledik. Makineye Baba! Boğazı kurudu herhalde. Makineye çamaşır atmıştım. Açık renkler, onlar yıkandı vesaire. Sonra TV battaniyemi falan attım. Onlar yıkandı, çıktı. Bugün sizinle birlikte açık renkleri de makineye atacağız. Banyo halılarımı makineye atacağız. Burada balkonun önünde duran paspasım var. O balkon banyo makineye atılacak. Bir de mutfakta tezgahın önünde duran. Akşam asarım, kurur mis gibi. Çok konuştum. Berkay da yolda geliyor. O benden daha geç çıkıyor işten. Bugün ne yapacağım? Biraz pratik bir şeyler çıkarayım istiyorum. Çünkü ikimiz de çok açız. Bir de eve alışveriş yapmamız gerekecek. Manav alışverişi vesaire falan da yok. Onları da halletmemiz gerekecek. Melemen yapacağım. Acı biber falan aldım gelirken, domates aldım. Berkay da gelirken ekmek alacak. Sizinle birlikte onları hazırlayalım. Şeyden de bahsedeyim size. Şey almıştım. Metro markete falan gittik. Öyle canımız sıkılmıştı. Orada bir tane küçük bir cam vazo aldım. Böyle de çitos muydu bunlar? Aynen çitos herhalde. Böyle kır çiçekleri aldım çiçekçiden. Bunları o vazonun içine koyacağım. Bayağı da kurudular. Aldıklarım da yaştı ama sizinle birlikte hazırlayayım istedim. O yüzden bıraktım, hiç ellemedim. Kurusun, sorun değil zaten, sürekli onun içinde kalacak. Ben şimdi hemen hızlıca bir üzerimi değiştireceğim.
Şöyle gelirken domates, biber falan aldım. Bu biberler acıymış. Yani acıymış. Manavcı öyle söyledi. Ama umarım güzeldir acısı falan. Ben çünkü gerçekten menemeni çok acı seviyorum. Umarım acıdır. Onları sonra dolaba kaldıracağım. Şunları bir hemen yıkayıp geleyim. Sonra birlikte soyalım, doğrayalım. Şunları hemen şöyle hızlı hızlı bir soyayım. Domateslerim çok güzel bu arada. Aslında tam salatalık bir domates almışım.
This a long time, lost in my head. I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. I'm up all day, all night, replaying our last fight. Now in hindsight, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. Yeah. Kinda hate myself sometimes. Everything was on the line. Didn't wanna be the one who had to say it. No, I can't rewind the time. Promise I'll put down my pride. Don't look back because I mean it when I say it.
Bol zeytinyağlı bir menemen yapacağım. Canım çok istiyor. O yüzden yağı niye bu kadar çok koydun demeyin. Şimdi şöyle soğanlarımı biraz iri iri doğradım. Biliyorsunuz ben soğanları menemende böyle söğüşe doğrarmış ya da salataya doğrarmışçasına seviyorum. Şöyle biberlerimi ekliyorum. Biraz bol biberli yapacağım. Dedim ya canım zeytinyağlı biberli falan istiyor böyle. İyice menemen tadı alayım. Ya yazın en sevdiğim yemeklerden biridir benim menemen. Biberler de bu arada gerçekten acı. Çok güzel olacak. Lığımı da dün yıkamıştım. Şöyle koyayım. Şimdi bulaşık yıkarken kuruturuz. Göstereyim. Bakın yıkayınca falan mis gibi oluyor. Ben sürekli bir şekilde böyle kullanıyorum. Elde burada çeşmede de yıkıyorum. Makineye de atıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Mis gibi. Gerçekten almayı düşünüyorsanız hiç düşünmeden alın derim. Tavsiye ediyorum. Soğanlarım güzelce kavruldu. Doğradığım domatesleri de böyle içine ekliyorum. Birazcık karıştıracağım. Şöyle tuzunu da ekleyelim. Çok az daha ekleyeceğim. Şöyle kapağını da kapatalım. Kendi kendine pişsin. Burası biraz karanlık duruyor olabilir ama şunları bir hemen yıkayayım.
Bunlar okuldan getirdiklerim. Şöyle güzel. Evet, size de göstereyim. Şöyle makarnamı yaptım. Bobo birilerine bir şeylere kızıyor Bobo. Şöyle de menemenimi yaptım. Bir tek yumurtasını kırıp yiyeceğiz. Biz yemeğimizi yeriz. Sonrasında yine kamerayı açarım.
Walking away, your words are lost on me. It's taking everything not to turn around. Throw it away. See if you'll let go of me when you're not holding me. I can see it now. I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. I'm up all day, all night, we playing our last fight. Now in hindsight, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. Yeah, kinda hate myself sometimes. Everything was on the line. Didn't wanna be the one who had to say it. No, I can't rewind the time. Promise I'll put down my pride. Don't look back because I mean it when I say it. But if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. I'm gonna lose it. But if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. I'm gonna lose this.
Bu yumurta iyidir. En büyük yumurta bu bunun.
Ben başka bir kadınla konuşuyorum. Şeyma'yı biliyorsunuz. Neymiş o biliyor musun? Enerji gönderiyormuş sana.
Berbat.
Walking away, your words are lost on me. It's taking everything not to turn around. Throw it away. See if you'll let go of me when you're not holding me. I can see it now. Hey, when I lose, but if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. I'm gonna lose it. I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna
Merhabalar, biz uyandık, kahvaltımızı yaptık. Dur. Akşam da çok geç geldik annemden. O yüzden kamerayı dün gece açamadım. Dedim ki sabah kalktığım gibi hemen açarım. Dün Arda'yla A101'e uğradık. Şöyle işe falan da götürebilirim diye düşündüm. Bu saklama kaplarını aldık A101'den. İşe giderken kahvaltılık vesaire bir şeyler götürdüğümde, yulaf falan hazırladığımda bunlarla götürürüm dedim. Berkay da bazen bir şeyler götürüyor. Arda şöyle Dalin almış. Dalin kolonyasında. Bir de A101'de şöyle indirim vardı. Islak mendiller indirime girmiş. Bobo'yu çok fazla kullanıyoruz. Bundan aldım. Bayağı büyük, güzel bu da. Annem biliyorsunuz daha önce de söylemiştim. Annemin amcasının yeri var. Böyle zeytin falan yapabiliyor. Oradan topluyor. Kendisi yapıyor. Şöyle açacağım, size de göstereyim. Çok sıkı bağlamış annem. Açamayacağım. O yüzden yırtacağım. Aynen şöyle ev yapımı zeytin getirdim annemden. Çok lezzetli. Bunu da çok seviyorum. Bir de Zara'dan şöyle bir pantolon aldım. Gerçekten kumaşı, deseni çok güzel. Rengine bayıldım. Gayet güzel. İsterseniz bunu da linkini bırakırım. Bayağı beğendim ben. Rengi çok tatlı duruyor. Üzerinize falan çok güzel oturuyor. Kesimi de gayet güzel. Bunları size göstereyim dedim. Şimdi bir kahve yapacağım. Berkay'la birlikte kahve içeceğiz. Ama bu videonun da kapanışını artık yapayım. Ben bu videoyu da çok severek ve beğenerek çektim. Umarım siz de severek ve beğenerek izlersiniz. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Linkler de bırakıyorum. Aldığım şeyleri de paylaşıyorum. Günlük yaşantımı orada daha çok aslında paylaşıyorum. YouTube biraz daha emek gerektiriyor. Buraya biraz daha zaman harcıyorum. Ama Instagram'dan da çok aktif olarak her şeyi paylaşıyorum. Beni oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.